Merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle Ninja Up adlı bir oyun oynuyoruz. Ninja Up'ı biliyorsunuzdur zaten. Gameloft'un oyunu. Ben beğendim. Serisini de çekmeye karar verdim. Oyun böyle açılıyor. Açılışı bu şekilde. Videoda 5-6 dakika falan olacak. Çok uzatmayı istemiyorum. Böyle. Özür dilerim arkadaşlar. Bir de video çekerken kasma var. Onun için özür diliyorum. Yine de az kasıyor Allah'tan. Böyle zıplıyorsunuz. Böyle düş oralara çarpınca da ölüyorsunuz. Bir saniye. Şunu biraz. Heh. Böyle bir de yıldızlı zıplamak var. Onun için de böyle bunu ne kadar küçük yaparsanız o kadar yukarı zıplıyor. Bakın. Yıldızlıyı zıplayacağım şimdi. Öldük. Yıldızlı zıplamayı göstereceğim şimdi sizlere. Biraz yukarı çıkaralım. Heh. Bir dakika. Ha, yıldızlı olmadı. Yapamıyorum abi. Bir gösteremedim. Özür dilerim bunun için de. Şöyle. Heh. Böyle yıldızlı zıplayamadım. Ya bunlar da işte onunla çarpınca ölüyorsunuz ama geri zıplama ihtimaliniz de var. Gösteririm. Onu da. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Böyle zıplayarak en yüksek skoru yapmaya çalışıyorsunuz. Bir de böyle yan yapıyorsunuz. Onunla yan yapınca da salak salak şeyler yapıyor. Yan yapmanızı tavsiye etmem. Bir de bunları küçük küçük yapmaya çalışın şu ipleri. Çok önemli küçük küçük olması. Bak mesela öyle yapsaydım şimdi yıldızlı zıplamıştı belki de. Üf. Bu da ilk videom. İlk oyun videom. Diğer bir de Game Time kanal tanıtımını çekmiştim. Bu da üf. Kaç dakika oldu? 2 dakika. Biraz daha çekelim, bırakalım. Hadi. Oh. Ya üf. Ona çarpmasaydım. Heh. Böyle küçük. Bakın şimdi yıldızlı gördünüz mü? Böyle yıldızlı olunca yukarıda metresi de yazıyor. Sonunda gösterebildim. Evet. Bayağı bir gittim. Öf. Rekoruma yaklaşmıştım. Neyse. Gidelim biraz daha oynayalım. İki el daha oynayayım, videoyu bitireceğim.
Bu bir. Bir de bunu da oynayayım. Videoyu bitireyim artık. Hop. Hop. Geberdik. Çok kısa oldu. Biraz daha yapayım ya. Biraz daha oynayayım. Bir 3 dakikalık video. Biraz daha çekelim de. Heh. Bu oyunu da indirmenizi tavsiye ederim. Güzel yani. Ben Batuhan'ı biliyorsunuzdur. Neydi onun adı? Batu Gaming. Eski adı Batuhan Demirel'di. Kanalı vardı. Onunla şu an aynı evde yaşıyoruz. Ondan öğrendim ben de oyunu. O indirmişti. Bana tavsiye etti. Ben de indirdim. Size de ben tavsiye ediyorum. Güzel bir oyun. Ben bayağı beğendim. Bağımlılık yapıyor bir de. Kaç dakika oldu? 4, 5 dakika olsun. 5-6 dakika olsun. Hop. Hoppala. Kısa kısa yapmaya çalışıyorum. Üf, rekorumu geçmeme çok az kalmıştı ya ama. Haksızlık bu. Hop hop. Hop. Hoppa. Bunu da öleyim de çıkacağım. Şunda da öleyim, bitireceğim videoyu. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere ve hoşça kalın. Bay bay.